Herkese selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün korkunun yine en doruklarındayız arkadaşlar. Bakalım bu sefer başımıza nasıl bir bela gelecek. Evet. Başlıyoruz oyuna. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi uyanacağız burada bakayım. Şurayı bir türlü bitiremedim ya. Vallahi bitiremedim ya. Ne işe yarıyor, ne oluyor, ne bitiyor. Onu da çözemedim. Hadi bakayım. Evet, uyandık. Hadi bismillah. Evet, kapıyı direkt açıyoruz arkadaşlar. Artık korkmuyoruz tabi. Korkular geçti artık. Alıştık bazı şeylere beyler. Bayanlar, merdivenden kayanlar. Burada bir ne var? Kamera var. La bu pis evde kameranın ne işi var abi? Ben onu anlamadım ya. Kim çekiyor bizi kameraya? Bu ne abi ya? Kamerayı kim koydu buraya? Nereyi çekiyorsun? Kimi çekiyorsun? Allah Allah. Bu mahlukatları kamera çekmez ki. Bunlar kendilerini saklıyorlar bir şekilde. Neyse biz yukarı çıkalım. Boş verin burayı. Evet, burası fantazi yeri arkadaşlar. Burada bir fantazi işkencesi yapılıyor. Bak görüyorsunuz. Elektrikler melektrikler. Don't wait for us. İngilizcem yok beyler. Yapacak bir şey yok. Başka zaman artık. Şurayı bir açalım. Ne varmış burada? Hiçbir şey yok. Ha, burada saklanma yeri varmış. Tamam, anladım. Canavar gelince saklanacağız burada. Bu ne? Burada bir anahtar. Aa, bu anahtarla burayı mı açıyoruz? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hadi hadi bakayım. Deneyelim bir. Lan sen nasıl bir anahtarsın, açmıyorsun? Ben anlamadım gitti. Bu ne abi ya? Allah. Vallahi geldi yine. Bak yine ödüm kopmaya başladı he. Şurada ne var? Bu ne abi? Ne bu? Ne işe yarıyor abi? Bu ne ya? Bu nasıl bir şey ya? Selamünaleyküm. Lan bu benim büyük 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 dedem değil mi? Aa, yanındaki kim? Lan nenemi mi aldatıyorsun dede? Böyle bir şey olamaz ya. Çapkın dede işte, yapacak bir şey yok. Açılmıyor mu? Lan nasıl açacağız biz burayı? Bir saniye, bir saniye. Bir şeyler alıp açacağız herhalde. Lan orada bir şey mi var? Lan gölgeden korkar olduk ha. Vallahi ödümüz kopuyor. Bakmayın arkadaşlar, bağırıyorum bağırıyorum da korkuyorum. Bu kimin kanı ya? 0 RH pozitif mi acaba? Benim de kanım 0 RH. Benim kanım mı acaba? Yok ya, benim değildir. Başka birinindir. Kapıyı açalım bakayım. Tuvalet.
Lan kim sıçmış buraya ya? Allah Allah. Nasıl bir sıçma abi? Tuvaleti doldurun. Lan sifonu çekeydiniz. Sifonu biz çekemiyoruz. Lan burada sıçmış. Yetmemiş bak, burayı doldurmuş. Ondan sonra gelmiş. Devamını buraya sıçmış. Bu ne? Bir anahtar bulduk. Yepyeni bir anahtar. Lan bokun içine girdi o şey ya. Allah Allah. Şurayı açalım. Şurayı da merak ettim. Şurada ne var? Şohben var mı burada? Şohben yokmuş. Bu ne ya? Varmış. Şohben yok pardon ya. Ne şohbeni? Fakir burada. Fakir evi de kamera kaydı, ne alaka kamerayı çekiyorlar? Ben onu anlamadım ya. Aha. Aha köpek orada. Av, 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 av. Gel lan buraya. Şş. Dün beni öldürmüştün ya. Artık ölmem sana kardeş. Sen değil kralın gelsin, tamam mı? Gel gel. Kuç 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 kuç. Gel gel. Yine de gel ama bekliyor seni. Gelsene kardeş buraya. Gel lan. Gel, bir şey yapmayacağım ya. Vallahi bir şey yapmayacağım. Bak. Vallahi elimde mama olsaydı bak mamalarını da git mamalarını ye bak orada bak bak bak. Şşş, mamalarını yesene. Arkadaşlar bu köpeğe bulaşmayın ya. Bunun sıkıntıları var. Bu ne? Bir saniye. Bu ne ya? Allah Allah. Bu ne abi? Tamam F'ye basıyoruz da. Ansiklopedi mi? Allah! Ah! Ne oluyor oğlum? Lan ne açıldı? Allahu Ekber. Bu ne? Dur bir. Arkadaşlar bir saniye bir domalıyorum da kimse bir şey yapmasın. Bir saniye. Tamam, ne yapıyoruz burada? Geri mi kalkıyoruz? Pompalı var burada. Pompalı var da alamıyoruz. Nasıl alacağız ki? Lan seni hangi anahtar açıyor? Abi bu ne ya? Allah Allah. Şuraya bir anahtar atmıştım herhalde. Bir saniye. Yo. Bu anahtar değil ki, başka bir şey bu. Lan ben anahtarı nereye atmıştım? Köpek senin yanına mı atmıştım? Köpek. Küçük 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 küçük. Gel gel gel. Lan köpek yok. Allah, kaç buradan, kaç kaç, o köpek gelecek şimdi bizim üstümüze saldıracak. He, anahtarım burada bak. Şimdi bak burada bir tane anahtar var. Buradaki anahtar da burayı açmasa alayım şu an. Ver baba anahtarı. Öbür anahtar gitsin ya. İş yapmıyor. Boş anahtar. Şimdi gene domalacağım arkadaşlar. Bir şey yapmayın. Hayaletler domalıyorum, bir şey yapmayın. Bismillah. Açabiliyor musun sen? Lan hangi anahtar açıyor burayı? Tövbe tövbe. Baba burada da güvenlik kamerası var. Ne çekiyorsunuz oğlum burada? Ne ben anlamadım ki. Fantazi mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz burada? Şurayı bir açalım bakayım. Piyano çalınıyor mu burada? Aa çalınıyormuş. Bir saniye.
Lan dua et hayaletler geliyorsa iyi çalardım ha. Bu ne? Ne yapacağım ben bunu? Anahtar da gitti. Ya atsana bunu kardeşim. Bu ne? Bu ne abi? Burada bir şey vardı. He, şu dolabı mı açıyoruz? Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Şuradan yukarı çıkıyoruz, evet. Bu kim lan? Aa, Hazreti Şaban. Tövbe tövbe. İnek Şaban, İnek Şaban. Bu ne? Evet, bir müziğe ihtiyacımız vardı. Biraz müzik iyi gelecek. Herkese iyi gelecek. Tezgahları açalım. Lan ne kadar pis ya, burada yemek mi yenilir ya? Bu ne abi ya? Et kalmış burada. Lan bu ne et, o köpeğin eti mi acaba? At şunu, at at. At, başka bir şey al eline. Bak hele ya, pis pis et, şimdi öleceğiz. O ne? Bunu ne yapacağız ben onu anlamadım. Kapı mı açıyoruz? Kapı mı kırıyoruz? Helikopter şeyi. Helikopter şeyini aldık, ne yapacağız biz helikopteri? Helikopter mi var? Burada da bir yatak varmış. Şurayı kırıyor muyuz? Bir saniye. Kırmıyormuş bu. Levye var da levyeyi ben ne yapayım abi? Kullanamıyorsun ki levyeyi. Bu ne? Şurada da bir şey yok. Gardırop Fuat. Bir kamera daha gördük. Burada da bir fotoğraf var. Bir bakayım ne fotoğrafı. Lan bu ne lan? Adamın pipisi var burada. Sadece pipisinin fotoğrafı var. Bu ne abi ya? Dalga mı geçiyorsunuz? Oyun bambaşka bir şeye gidiyor ha bu arada. Bu kapı da açılmıyor ya. Allah Allah. Kaldık burada abi. Bu ne ya? Şurayı bir açalım. Bu ne? Lan oyundan hiç anlamıyorum da ne işe yarıyor bilmiyorum abi. Evet, buraya geldik. Burada ne var? Aynet Crover. Ne olduğunu bilmiyorum, okudum sadece öylesine. Evet. Büyük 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 dedemle büyük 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 nenemin yatak odası. Yani bayağı şeymiş ya, ahşaptan mı yapmışlar? Sünger münger yok, ölmesi ondan ölmüşlerdir ha, bel fıtığından falan ölmüşlerdir. Açamıyor muyuz burayı? Açtık. Açtık da burada geri aşağı iniyor ya. Bu ne? Pompalı mermisi mi bu ne? Açılmıyormuş aşağı. Geçen açmıştım da. Abi hiçbir şey de ezber. Helikopter şeyi var. O sembol niye geldi acaba? Helikopter mi çatıya inecek? Lan mafya mıyım ben lan? Ne helikopteri? Ne diyorsun abi? Tövbe tövbe. Şura açılmıyordu. Ne diyor? Door lock. Kapalı mı diyor? Tam da kapalı da ben nasıl ineceğim? Al. Başlarım sana da, işine de, gücüne de senin var ya. Bak. Lan delirtmeyin adamı. Aşağı ineyim ben en iyisi. Aşağı ineyim. Boş, yukarıda bir şey yok beyler. Yukarıya hiç gelmeyin. O köpeğin yanına bir tur daha atayım ya.